Yo, selamlar arkadaşlar. <clears throat> Çıktım evden, şimdi salona doğru yürüyorum. Dedim bir ufak videocuk yapalım. Gördüğünüz gibi yol yapıyorlar. En nihayet sonunda yol yapıyorlar. Yani buranın değeri artıyor yavaş yavaş. İskelenin değeri artıyor. Kıbrıs'ın en hızlı gelişen, en güzel gelişen yerler İskele'dir. Neden? Çünkü çok yabancılar kalıyor İskele'de. Genelde Rus yatırımcılar vardır. Çünkü yerli insan bir yer alamaz burada. Yerli insan yani lazım çok zengin olsun da ev alsın bu bölgede. Bu bölge böyle. Bu bölge böyle. Bu yani ben bilirdim burası iyi olacağını. O yüzden ben zaten buraya yatırım yaptım. 8-9 yıl önce. Ama ben şimdi bir kıyaslama isterim yapayım. Kuzey Kıbrıs'la Rum kısmını. İlk Kıbrıs'a geldiğimde Rum tarafına geçtim. Ve ne kadar fark gördüm anlatamam size. Bir kısım, bir ada ikiye bölünmüş ve nasıl fark vardır. Mesela Kuzey Kıbrıs'ta yollarımız, çoğu yollarımız hep çukurlu, mukurlu, kanalizasyon yoktur. Bir yağmur yağsın ortalık nehir olur. Aydınlatma yoktur. Sokaklarda lambalar yoktur. Olan lambalar da çalışmıyor. Bilmiyorum neden çalışmıyor. Bozuk mu yoksa elektrik paramı ödeyemiyorlar bilmiyorum. Bir Rum tarafına geçtim, dedim wow. Bu yollar İngiltere gibi ya. İngiltere, Almanya gibi yollar. Gecede her yer aydınlatma. Yani belli, tam farklı bir memlekete bellidir. Yani yok aynı ada, sanki farklı bir kıtaya geçtim. Ancak bunu nasıl kıyaslayabilirim? Ancak diyelim ki Amerika'da Kaliforniya'dan Meksika'ya geçiyorsun. Ve bir taraf görüyorsun ki gelişmiş, modern, her yer güzel. Sonra geçiyorsun Meksika'ya, görüyorsun ki bir sürü baraka gibi evler. Bir görüyorsun ki herkes çok daha fakir görünüyor. Yani öyle gibi bir şey. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Rum kısmının çok dağlar dağlar kadar fark vardır.
Ve onlar o zaman Kıbrıs lirası kullanırlardı. En yüksek dövizlerden, en güçlü dövizlerden biriydi. Şimdi Euro'ya geçtiler tabii ki. Ama biz her zaman TL ile çırpınırık Kuzey Kıbrıs'ta. Çırpınırık. Hiç kimse bizi tanımıyor. Hiç doğru düzgün adam akıllı bir yatırımcı bir şey gelmiyor. Birkaç tane üniversite vardır. Onlar olmasaydı herkes aç kalacaktı. Selamlar. Ve ondan dolayı çok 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 Kıbrıs Türk tarafı, Rum tarafından çok çok geridir. Aşırı geridedir. Şimdi az önce bir şeyler paylaştım. Benim yani Erdoğan yaptıkları yanlışlıklardan bahsettim. Birisi dedi bana ki şükret ki Erdoğan size su getirdi. Şükrediniz ki su getirdi. <laughs> Bir dakika man. Bir dakika. Daha önce Kıbrıs'taki insanlar susuzluktan mı ölürdü? Daha önce su yok muydu? Nasıl yaşardık daha önce? O bir. İki, o su projesi Erdoğan'dan önce vardı zaten. O su projesi. O su projesi Erdoğan'dan önceydi. Hangi hükümet geçse o proje devam edecekti. Esas o su projesi ne içindi biliyor musunuz? Esas o proje hep Kıbrıs'tan oradan da İsrail'e aktırmaktır. Ve satmaktır İsrail'e suyu. Ama tabii ki Erdoğan'ın hükümeti İsrail'le o kadar çok iyi değil. Şimdi. Ha, o bir daha suyu getiriyor. Evet, güzel. Zaten o su denize akardı. Denize akacağına Kıbrıs'a satıyor. Yani o suyu biz parayla ödüyoruz. You know what I'm saying? <laughs> O suyu parayla veriyoruz. Yani beleşte vermiyorlar. Anlatabildim mi olayı? Ya o suyun amacı neydi? İsrail'e çok paraya satmaktı o suyu. Ama o iş bok oldu. Çünkü Müslüman değiller. Yani çok iyi para çıkardı o işten. So, bunu diyeyim. Evet. Su geldi. O proje zaten daha önceden vardı, o su projesi. Tamam peki, su getirdi. Güzel. Ama onun haricinde başka ne yaptı?
Bir sürü en büyük yatırımlar nedir? En yeni binalar nedir? Bu yabancılara inşaatlar hariç camilerdir. Köyde bir boş cami vardı. Ne oldu? Şimdi 2-3 tane boş cami vardır. Adım başı her yere gittiğinde yeni yeni camiler vardır. Ama hiç kimse gitmiyor camiye. Hiç kimse gitmiyor camiye ama sembol olarak sanki halif geldi. Osmanlı halife geldi. Sembol olarak sırf Rumlara gösteriş yapalım. Dünya gösteriş yapalım. Her yere cami diktik. Büyük bir İmam Hatip okulu açıldı Lefkoşa'da. Çok güzel. Ama diğer okullarımıza bakınca okullarımız, normal okullarımız kırıp dökülüyor. Rum'dan kalma, Rum'dan çocuklarımız Rum'dan kalma okullara gidiyor. Ya devlet okuluna gidecekse Rum'dan kalma yıkık dökük bir okula gideceksin. Ya da durumun biraz fena değilse çocuğunu özel okula yollayacaksın. Ben mesela özel okula yollarım. O yüzden zaten götümü yırtarım. O yüzden gittiğim İngiltere'nin gitme sebeplerinden biri. Çünkü isterim daha iyi bir ortamda okusunlar. En azından sobaları olsun kışta. Devlet okullar doğru düzgün sandalye bile yoktur. Ya. Evet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yani doğru düzgün yatırım yoktur. Doğru düzgün infrastructure yoktur. Infrastructure nedir bilin? Infrastructure. Infrastructure. Yeah, so şimdi az önce ve birkaç gündür benzin istasyonlarda benzin yoktur. Benzin istasyonlarda benzin yoktur. Ve bugün galiba geldi benzin ve sadece bıraktılar bizi 150 TL koydum. Arabayı bırakmadılar fullleyelim. Ama güneyden yani Rum tarafından bir sürü insanlar geliyor. Doldursunlar arabalarını benzin bu taraftan. Çünkü bu tarafta benzin çok ucuz geliyor kendilerine. Bu tarafta geliyorlar, Rumlar geliyor bu tarafa ve dünya kadar alışveriş yapıyorlar. Bizim insanlarımız Bırak trolley, o arabacıkları şu süpermarketlerin içinde sürerler. Bırak trolley, basket bile alamıyorlar <laughs> ellerine. Çünkü o kadar azacık azacık alışveriş alırlar. Korkuyorlar süpermarketlerde alışveriş yapsınlar. Öyle toplu alışveriş korkuyor yapsınlar. Ama Rumlar geliyor bu tarafa ve dolduruyorlar trolleyleri. Ve diyorlar ki wow, ne kadar ucuz bir yerdir burası. Ama bizim insanlar diyor ki hassiktir, ne kadar pahalı yer oldu burası. Ya. Ve bizimle Rumların farkı nedir? Bizim Rum'daki yani aramızdaki fark nedir? Nedir? Bunlar bir Hristiyan kulüpte adaydı, üvey, şeydiler, üveydiler. Biz de Allah'ın siktir ettiği yerde hiç kimse bizi tanımıyor. Bir de hükümeti, Türkiye hükümeti yerleştirirsek size ne, karışmayınız diyorlar bize. Husol. Karışma. Benim cumhurbaşkanıma saygısızlık yapma. Sen benim cumhurbaşkanıma saygısızlık yapamazsın derler. Bizim cumhurbaşkanımız sana su getirdi. Yarrak getirdi. Ah, sizin cumhurbaşkanının her yaptığı hareket işte biz de çekiyoruz. Her yaptığı hareket biz de çekiyoruz. Her yaptığı hareket, her yaptığı abık sapık şeylerden dolayı biz de çekiyoruz. Ama biz konuşamayık. Bizim sesimiz yoktur. Ne? Yani ne? Ne? What the fuck? What the fuck? Husol da ye. Husol da ye. Ne? Fuck you talking about? Bizim cumhurbaşkanımıza saygısızlık yapamazsın. Biz size su getirdik. Ebenin amını getirdik. Ebenin amını. E ya. Ya böyle Allah için vallahi ya. Yani Yo. Yo, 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 yo. Hepimiz bu kişinin yüzünden çekiyoruz. Hepimiz bu kişinin yüzünden çekiyoruz. Ama hiç kimse böyle gibi şeyi hak etmiyor. Hak etmiyor. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu kadar düşük standarda Rumlara karşı bunu da hak etmiyor. Yani Rumlar orada geliyor resmen bize gülüyor, taşak geçiyorlar. Ha bak ne kadar fakirdir. Oh iyi gelsin kendilerine. Oh iyi gelsin kendilerine. Oh umarım Erdoğan hiç kaybetmez. Umarım Erdoğan bunları süründürür. Umarım Erdoğan bunları süründürür diyorlar bu Rumlar. Öyle diyorlar. Vallahi billahi öyle diyorlar. Git oku Cyprus Mail'i. Cyprus Mail diye bir gazete vardır online. Git oku onları ve ondaki forumların altındaki yorumları okuyunuz. Neler neler yazarlar, neler neler yazarlar. Ya. Biz de burada çekiyoruz. Biz de burada çekiyoruz. Ve eleştiremeyik da. Eleştiremeyik da. Çünkü sizin cumhurbaşkanınızdır. Bizim cumhurbaşkanımız değil. Ama işte sizin cumhurbaşkanınızın yüzünden bizim götümüze koskoca eşek yarrağı girdi. Fucking stupid motherfuckers. Yeah man, sinirlenirim, you know what I'm saying? Ama bir tek keyfim çok iyi lazım olsun da video yapayım. Ya da lazımdır something baksın, biri beni sinir etsin de video yapayım. Öyle normal normal yapamam ben. Neyse gidelim bakalım salona kaç kayıt var bugün. Sanmıyorum bir bok olsun ama neyse. Peace out.